Selam dostlar, ben Ömer ve burası Rotasız Frekans. Bu podcast'imde sizlere uzun zamandır bana yöneltilen bir sorunun cevabını vereceğim. Sürekli bu soru bana soruluyor. Sen ne iş yapıyorsun ya? Evet evet, tam o soru. Sen ne iş yapıyorsun? Yani ofisin var ama tam olarak ne yapıyorsun? Bilgisayar başında bir iki tuşa basıyorsun ama ne iş yaptığını tam olarak anlamıyoruz. Bu soru bana o kadar çok soruluyor ki. İşte bu bölümde bunu anlatacağım. Sahi ben ne iş yapıyorum ya? Rotasız Frekans'a tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bayramı geride bıraktık. Bayram süresince de akrabalar, hısımlar, tanıdıklar böyle bilgisayarda da birkaç defa işlerine ilgili bir şeyle uğraşınca bana sormaya başladılar tekrardan. O bilgisayar başında tam olarak ne yapıyorsun? Hatta bir tanıdığım, bir akrabam geldi bilgisayar başında ne yapıyorum diye incelemeye başladı. Aslında o sırada yaptığım şey bir müşterimin son dakikada sosyal medya hesabı için, eee, bir kutlama post mesajı hazırlamamdı. Ama şimdi ne iş yaptığımı sizlere sırasıyla anlatacağım. Öncelikle şirketlerin, firmaların, işletmelerin web sitelerini hazırlıyorum. Ama bu öyle şuraya gir, şablon seç, site hazır gibi bir şey değil. Ben hayali olan insanlarla oturup o hayali dijitale taşıyorum. Bir işletmenin ilk izlenimi oluyor o site. İnternette bu kimmiş ya diye biri tıkladığında karşısına çıkan vitrini hazırlıyorum. Ben o vitrini diziyorum. Kodlarla, tasarımlarla, içeriklerle uğraşarak. Yani sadece yapan değilim, aynı zamanda anlayan, yöneten ve sürdürenim. Hosting'i çökmesin diye takip eden de benim, Google'da görünsün diye uğraşan da. Sonra sosyal medya hesaplarını yönetiyorum. Ama öyle her gün bir post at, iki story geç değil. Dijital dünyada sesini duyuramayan çok iyi işler var. Sırf yanlış anlatıldığı için yok olup gidiyor. Ben de tam orada devreye giriyorum. Strateji kuruyorum, fikir buluyorum, içerik üretiyorum. Esprili mi? Evet, bazen. Çünkü dijitalde duygusuz bir içerik, ağzı açık ama sesi çıkmayan bir video gibi. Hiçbir yere ulaşmıyor. Hani o meşhur sahne vardır ya, telefon beni dinliyor herhalde. Az önce konuştum, şimdi karşıma reklam çıktı. Hah, işte o reklamı oraya ben koyuyorum. Ben seni dinlemiyorum, algoritmayı eğitiyorum. Sen fark etmeden seni anlayan dijital kancayı oraya atıyorum. Çünkü ben sadece paylaşım yapmıyorum. İnsanların ilgisini, dikkatini ve zamanını yönlendiriyorum aslında. Ve evet, işletmelerin ihtiyaçlarına özel yazılımlar yazıyorum.
Bu aralar düğün salonu üzerine bir yazılım geliştiriyorum. Bir yanda öğrenci yurtlarına özel bir yazılım geliştiriyorum. Bir yandan da kendi işlerini kolaylaştırmak isteyen müşterilerimin, firmaların, herkesin arkasındaki görünmeyen yazılımcı benim. İşlerinizi kolaylaştırıyoruz. Ben yazıyorum, ben tasarlıyorum, ben test ediyorum. Bazen saatlerce bir satır kodla boğuşuyorum. Bazen küçük bir harfin eksikliği, bazen bir noktalı virgülün eksikliği yüzünden bütün sistem çöküyor. Ama yılmıyorum. Çünkü her satır kod bana bir adım daha güç veriyor. Ve tabii bilgisayarcı mısın sen diye başlayan o meşhur cümle. Evet, işletmelerin teknolojiyle ilgili dertlerinde de yanlarında olmaya çalışıyorum. Genelde yazıcı çalışmıyor, internette problem var, sistem mi çökmüş gibi gibi problemler için arıyorlar. Ben de onlara olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi her şeyi geçelim ve şöyle bir duralım. Bu anlattıklarımın hepsi çok güzel, çok eğlenceli, çok keyifli bir iş yapıyorum gibi değil mi? Ne güzel işin var ya diyenleriniz olmuştur belki bu podcast'i dinlerken. Ama şimdi işin bir de perde arkasına geçelim. Çünkü bu işleri ben sadece sevdiğim için ya da bir hobi olarak yapmıyorum. Benim de geçinmem, hayatımı devam ettirmem gerekiyor. Yani sabah kalktığımda bugün canım hangi projeyi yapmak istiyor diye değil, bugün hangi müşterimin işini yapacağım diye başlıyorum güne. Çünkü ay sonunda o sözler bir faturaya, bir kira ödemesine, bir market alışverişine dönüşüyor. Ofis kirası ödeniyor, elektrik, internet, telefon faturaları ödeniyor. Kullandığım yazılımların lisans ücretlerini ödüyorum. Bilgisayarım çalışıyor mu yoksa ısındığında beni mi fırınlıyor? Tüm bunlar benim için acil işler listesinin en başında. Ama işin tuhafı şu ki biri size şu işi bir yapıver ya dediğinde o işi küçücük bir iyilik gibi görüyor. Ama aynı işi bir müşterime yaparken ben onun karşılığında hayatımı döndürüyorum. Benim de bir maaşa ihtiyacım var. Ama o maaşı kimse bana şuraya yatacak diye bildirmiyor. Ben her ay kendime maaş kazandırmak zorundayım ve her ücretsiz yardım talebi bazen o ayki bir akşam yemeğime denk gelebilir. Ve evet, bazı işler bana on dakika sürüyor olabilir. Ama o on dakikalık işi yapabilecek seviyeye gelmek için yıllarca çalıştım. Uğraştım, denedim, yanıldım, öğrendim. O yüzden şunu bir yapıversen cümlesi bana sadece iş vermiyor. Emeğimi hiçe sayan bir hafiflikle geliyor. Unutma, bir işi ne kadar kolay yapabiliyorsam ona o kadar emek vermişimdir. Ve ben bu işi altı yıldır kendi emeğimle yapıyorum. Bu bölümü hem kendim için anlattım, hem benim gibi bilgisayar başında çalışan, emeğini görünmeyen işler üzerinden kazanan tüm dostlarım için. Ve bir gün biri sana da sen tam olarak ne iş yapıyorsun derse O gözlerdeki sorgu yerine bir parça anlayış bırakmak istersen bu bölümü sana soruyu soran kişiye gönder gitsin. Çünkü ben bundan sonra bana ne iş yapıyorsun diye soranlara bu podcast'in bağlantısını paylaşacağım. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla ve mutlulukla kalın. Ben Ömer, burası Rotasız Frekans. İyi ki geldin.